Kanalıma Alev'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size mercimekli haşhaş böreği tarifimi paylaşmak istiyorum. Mercimeğimizi yıkadıktan sonra bir miktar suda bir taşıp kaynatıp kara suyunu döküyoruz. Temiz bir suda mercimeğimizi haşlıyoruz. Bir baş kuru soğanı bir miktar zeytinyağında kavuralım. Haşladığımız mercimeğimize kavurduğumuz kuru soğanı ilave edelim. Bir miktar çekilmiş karabiber ve biraz kırmızı pul biber ilave edelim. Haşhaş ezmemizi bir su bardağı ayçiçek yağında açalım. Buzdolabında biraz kavrulmuş kıymam vardı. Üzerine ceviz ilave ediyorum. İç malzemesi olarak bir de bunu kullanacağım. Yufkamıza haşhaşımızı sürelim. Bir diğer yufkamızı da üzerine örtüp onun üstüne tekrar haşhaş ezmesini sürelim. İki kattan oluşan yufkalarımızı bir bıçak yardımıyla eşit parçalara bölelim. Kestiğimiz yufkalarımıza mercimek iç harcımızı koyup saralım.
Haşhaşlı böreği bir de kıymalı denemek istedim. Sonucunu en son sizinle paylaşmak istiyorum. Üzerine haşhaşlı sosumuzu sürelim ve fırına verelim. Böreğimizin pişirme süresi çok kısa. O yüzden fırınınızı devamlı kontrol edin. Böreğimizi deneyelim. Önce kıymalıdan denemek istiyorum. Şu çıtırtıyı duymanızı istiyorum. Bu da mercimekli olan. Afiyet olsun.